8. Tema Dinleme Metni. Kırmızı Domatesin Yolculuğu. Güzel bir ilkbahar sabahıydı. Güneş doğaya gülümsemeye başlamıştı. Toprak, bitkiler ve tüm hayvanlar sevinç içindeydi. Tarladaki yeşil domatesler de kızaracakları günü bekliyordu. Sonunda o günler de gelmişti. Domatesler her gün biraz daha kızarıyordu. Nihayet olgunlaştılar. Tarlaya gelen işçiler kırmızı domatesleri tek tek toplamaya başladılar. Domatesler neler olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Ama bir anlam veremiyorlardı. Kırmızı domates de olanları şaşkınlıkla izliyordu. Arkadaşlarından biri, "Neden bizi dallarımızdan ayırıyorlar?" dedi üzülerek. Bir diğeri, "Nereye gidiyoruz?" diye korkuyla bağırdı. "Ben de bilmiyorum" dedi kırmızı domates. Sözlerini bitirmemişti ki bir el onu koparıp kasaya attı. Onun gibi bütün arkadaşları da kasalara doldurulmuştu. Ama o en üstte olduğu için tüm olanları görebiliyordu. İşçiler kasaları kamyona yükleyelim dediler. Kırmızı domates ve arkadaşlarını kamyonun arkasına koydular. Kamyon büyük bir gümbürtüyle hareket etti. Domatesler karanlıktan çok korkmuştu. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Acaba nereye gidiyorlardı? Kamyon saatler sonra durdu. Kapak açıldı. En önde duran kırmızı domates arkadaşlarına seslendi. "Hey arkadaşlar! Burada bizim gibi birçok sebze ve meyve var. Yalnız değiliz." Kasalar birer birer indirildi. Bütün sebze ve meyveler artık bir aradaydı. Kırmızı domates yanında duran yuvarlak ve turuncu arkadaşa "Merhaba, senin adın ne?" diye sordu. "Ben bir meyveyim. Adım da portakal. Buraya sıcak yerlerden geldim." Daha sonra limon, ıspanak, incir, üzüm gibi diğer sebze ve meyvelerle de tanıştı. Kırmızı domates bütün arkadaşlarını çok sevmişti. Ama yine gitme zamanı gelmişti. Bir el onu aldı, bu defa bir filenin içindeydi. İşte Naz ve Can'ın annesi çocuklarına domatesin yolculuğunu böyle anlattı. "Çocuklar, bütün bu taze meyve ve sebzeler sizin sağlığınız ve güçlenmeniz için buradalar," dedi. Bu sözleri duyan kırmızı domates, çok sevdiği çocukların sağlığına katkıda bulunduğu için artık mutluydu. Zeynep Doymuş, Yeliz Sazak. Kırmızı Domatesin Yolculuğu.